Sırf yolsuzluklarını savunmak için kendi ülkesini Batı'ya şikayet edenler, pisliklerinin üzerini örtmek için ülke ekonomisini batırmakla tehdit edenler tarih boyunca defalarca olduğu gibi yine hayal kırıklığına uğramıştır. Nitekim süklüm püklüm yardım istedikleri Batı'dan destek göremediklerini bizzat genel başkan düzeyinde kendileri de kabul etmek zorunda kaldı. Yolsuzluklarına Batı'daki dostlarını da ortak etme çabaları bu sefer boşa düştü. Medet umdukları tüm odaklar onları yüzüstü bıraktı. Ya Allah aşkına şu tutarsızlığa, şu ilkesizliğe bakar mısınız? Başı her sıkıştığında Atatürk'ün kurduğu partiyiz diyen, lafa gelince Kuvayi Milliyeciyiz diye ahkam kesen, sürekli Cumhuriyetle yaşıt olmakla övünen bir siyasi parti gidiyor, yıllardır savuna geldiği ne kadar argüman varsa rüşveti aklamak, yolsuzlukları meşrulaştırmak, hırsızları korumak için bizzat kendisi itibarsız hale geliyor. Seneler geçiyor ama C H P Genel Başkanları dayan Yorgo ile yetiş Yorgo ikileminden kendilerini bir türlü kurtaramıyor. C H P'de gelenin gideni aratma geleneği bir türlü bozulmuyor. Gazi'nin partisini aldılar, batılı güçlerden üç beş destek cümlesi koparmak uğruna onun bunun ayağına paspas ettiler. Kimse kusura bakmasın ama C H P Genel Başkanı'nın tutumu bu milletin binlerce yıllık şerefli mazisine yakışmayan küçültücü bir tutumdur. Bakın bu rezillik sadece demokrasimize değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren vatandaşlarımıza da büyük bir haksızlıktır, hürmetsizliktir. Çünkü C H P Genel Başkanı ülkesini yabancılara şikayet ederek sadece C H P'yi küçük düşürmemiş, C H P seçmeninin de başını yere eğdirmiştir. Açık söylüyorum. Biz rakibimiz bile olsa bu ülkedeki hiçbir siyasi partinin, hiçbir genel başkanın böyle acziyet içinde olmasını istemeyiz. Tüm bu yaşananların C H P'li seçmenin de içine sinmediğine inanıyorum. Burada şunu da açık açık ifade etmek durumundayım. Milletine karşı kibirli, Batı karşısında aciz böyle bir şahıs, C H P'nin başında olduğu müddetçe evelallah biz başarılarımıza yenilerini eklemeye devam ederiz.
C H P'nin ve genel başkanının bu savrulmalarından biz partimiz adına asla rahatsız değiliz. Bizim üzüntümüz sadece milletimiz ve demokratimiz içindir.